Madem hep bu belediyenin diye gelmiş.
Daha istemiyorum.
Ayten. Ayten tabak. Ayten. Peynirli yapıp getiriyorum.
Var. Bir de var. Beyaz peynir karışık.
Yedi yolunu çaktı. Elime yapamayanları
O kahvaltılık sos. Fiyatlı.
Ay yavrum biraz yedim.
Bir de şekersiz de yaptık ayrıca isteyenler için.
Ata Kadın Kooperatif olarak burada üyeyiz, çalışıyoruz. Ara ara hava güzel oldukça gözleme yapıyoruz. Hem eve katkıda hem Atakum Kooperatifimiz adına ilerlemesi için katkıda bulunuyoruz. Gelenler için, herkes için çok çok teşekkür ederiz. Belediye başkanımız da bize destekle. Yardım ediyorlar bize. Sağ olsunlar. Çok teşekkür ederiz. Bundan sonra devamını yine bekliyoruz. Çok çok sağ olun.
Biz Atak Kadın Girişim İşletme ve Üretim Kooperatifiyiz. Atakum'da ilk ve tekiz şu anda. Gördüğünüz gibi burada satış mağazamızda birçok çeşitliliğimiz var. Diğer kooperatiflerden bizi ayıran. Hem gıda ürünlerimizi biz kendimiz üretiyoruz hem de el sanatlarımızda oldukça çeşitli ürünlerimiz bulunmakta. Bugün de gözleme etkinliği yapıyoruz. Böyle yazın ara ara gözleme etkinliklerimiz oluyor. Sağ olsun vatandaşlarımız da çok büyük ilgi gösterdiler. Bizim en büyük avantajımız Atakum Belediyesi'nin bizi desteklemesi. Buradan sizin de aracılığınızla Atakum Belediye Başkanımız Sayın Serhat Türkel'e, Başkan Yardımcımız Suat Bey'e, Kırsal Müdürümüz Eylem Hanım'a ve Atakum'daki diğer birimlerde çalışan herkese çok teşekkür ediyoruz. Bizi hiçbir zaman boş çevirmediler. Her türlü ihtiyacımızda, yardım istediğimizde yanımızda oldular. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımızda da Samsun halkından da bize sahip çıkmalarını ve bizi desteklemelerini rica ediyoruz. Teşekkür ederiz.